Yeniden merhabalar. Bugün size İngiltere'de Türk marketlerinden aldığımız ürünleri ve bunların fiyatını tek tek söyleyeceğim. Böylelikle Türkiye'deki fiyatlarla karşılaştırma şansınız olacak. Market videosu çok var internette ama burada satılan Türk markalı ürünler ne kadar, Türkiye'deki ne kadar? Bu şekilde video az. Size bu ürünleri hemen hızlı bir şekilde göstereceğim. Fiyatlarını söyleyeceğim. En sonunda da bakın böyle bir toplu olarak fiş var. Fişi göstereceğim. Ne kadar tutmuş acaba toplu olarak bu ürünlerin tamamı. Bunların hepsini acaba Türkiye'de alsanız ne kadar tutardı? Sizler de bunları yorumlara eklersiniz. Hemen bulgurla başlıyoruz. Bulgur ne kadarlık bir bulgur? bir kiloluk bir bulgur. bir kiloluk bulgur. Üzerinde de yazıyor fiyatı zaten, burada da görüyorsunuz. bir nokta kırk dokuz sterlin. Şu anda bu videoyu iki bin dört yılında çekiyorum. Sterlin şu an itibariyle ortalama kırk lira gibi düşünebilirsiniz. Yani size de kolaylık olsun. Yani şu bir kiloluk bulgur şu anda bir buçuk sterlin. Bunu T L'ye hemen kırk ile çarparak çevirebilirsiniz. Alım gücünden vesaire bahsetmiyorum. Doğrudan fiyattan bahsediyorum. Şimdi bunu hemen bırakıyorum. Şöyle bir Ceylon Tea. Ya burada çay, İngiltere'de biliyorsunuz çay çok meşhur, popüler. Beş çayı, sütlü çay vesaire çay çeşidi de çok fazla ama bizim damak tadımıza uygun çayı biz marketlerde bir türlü bulamadık. Bunu bir Türk marketinden aldık. Ceylon Tea Bodrum marka. Ürünlerin birçoğu hatta Bodrum marka. Benim pek duyduğum bir marka değildi. Sadece tatil yörelerinde karşılaştığım bir markaydı. Ama burada çok fazla bu marka çok yaygın. Bu ne kadarlık bir çay? Hemen bakalım. beş yüz gramlık. Yarım kiloluk bir çay. Yarım kiloluk bir çay. Fiyatını hemen buradan kontrol edeyim size. Fişten beş sterlin. Yarım kiloluk çay beş sterlin. Bunu buraya koyuyorum. Hemen şuradan hızla devam ediyorum. Ve kırmızı mercimek. Ya bu şu ürünü bulabiliyorsunuz. İngiltere marketlerinde de bulabiliyorsunuz ama aynı lezzeti yakalayamıyorsunuz. Yani alışkın olduğumuz damak tadını yakalamanız biraz zor. Şimdi bu da ne kadarmış? bir kiloluk bir kırmızı mercimek. Hemen bunun fiyatını ben kontrol ediyorum. Fişten bakayım. iki nokta on dokuz sterlin. Kırmızı mercimek. bir kiloluk bir kırmızı mercimek. Bunu hemen koyuyorum ve diğer ürünlerle devam edeyim. Mercimekten sonra Bulgur. Bulguru da yine burada birkaç çeşidi var normal diğer marketlerde. Bulabileceğiniz bir ürün. Yine bakın Bodrum marka bu da. Pilavlık bulgur, bildiğiniz normal pilavlık bulgur. Ne kadar? bir kiloluk bir bulgur. Bunun hemen fiyatına bakıyorum. bir nokta doksan sekiz sterlin, yani iki sterlin deyin. Hesaplaması kolay olsun. bir kiloluk normal bulgur iki sterlin. Bunu da hemen şöyle kenara ayırıyorum bulguru da. Bir de şu ince bulgurdan aldık. Yine biliyorsunuz bunu kısırda vesaire kullanabiliyorsunuz. Bunu bulması zor. Yani normal bulguru bulması kolay ama şöyle bir bulguru bulması zor. Aytaç marka, bildiğimiz bir marka. Çok karşılaştığımız bir marka bu yine. Buna kadar bir kiloluk bir bulgur. İnce bulgur bu da. Bu da yine yaklaşık iki sterlin bu da. Bunu hemen kenara ayırıyorum. Ayırırken size şu sucuğu da göstereyim. Bu aradan çıksın. Ya biz aslında dün videosunu çektik bunların hepsinin. Marketten geldiğimizde çektik ama e, bazı aksaklıklar yaşadık. Videonun sonunda bu aksaklıkları da söylerim size. E, bu sabah bundan biraz yedik tabi, bakın açtık bu ürünü. Lezzet de gayet güzel. Damak tadımıza da uygun. Ya sucuk özellikle normal bildiğimiz markalardan birisi olsun dedik. Umarız doğru almışızdır. Ne kadarlık bir sucuk? bir kilogramlık bir sucuk. Bakın şöyle. Normal parmak sucuk var ya. Ters çevirmeyeyim şimdi. Şöyle bildiğiniz parmak sucuk. Yayla markası. Böyle reklamını da yapmış gibi olacağım ama Yayla markası. bir kilogramlık sucuk. Helal sertifikalı yine bu sucukta. Ya burada sucuk çeşidi çok fazla aslında. Marketlerde inanılmaz fazla. Yani dilimlenmiş sucuk, tütsülenmiş sucuk. Genelde de sucuklar nereden geliyor? İtalya'dan veya İspanya'dan e, ya da Yunanistan'dan geliyor. Yani Türkiye'den gelen bir sucuğu biz buradaki büyük marketlerin hiçbirisinde görmedik. Oradakilerde de genelde eğer domuz eti hassasiyetiniz varsa, yani neredeyse yüzde yüzü diyebilirim size, domuz etiyle yapılan sucuklar. Şimdi bu sucuğun fiyatını hemen söyleyeyim. bir kilogramlık sucuk on nokta doksan dokuz sterlin, yani on bir sterlin diye düşünebilirsiniz. bir kilogramlık normal dana sucuğu. Bunu yine yerine koyuyorum. Diğer ürünlerle devam edelim. Öncü'nün domates salçası. Bu domates salçasını biz Türkiye'de de kullanıyorduk. Aynı bildiğimiz ürün. Yine burada da almak istedik. Tadı vesaire hemen hemen aynı Türkiye'dekiyle. Bu ne kadar fiyatını kontrol edeyim size. Tabii bu ne kadarlık bir ürün? sekiz yüz otuz gramlık bir ürün. Yani bildiğimiz şu.
kabında satılan ürün. sekiz yüz otuz gramlık Öncü'nün domates salçası iki nokta altmış dokuz sterlinmiş bu. Bunu hemen koyuyorum. Bunu bulmanız zor. Yani burada domates salçası değil de marketlerde domates sosu buluyorsunuz. Ya domates sosu da böyle ketçapın sulandırılmışı gibi bir lezzet veriyor. Öyle bizim hiç alışkın olduğumuz bir tat değil. Onu almak zorunda kalıyoruz tabii bu markete gidemediğimiz zaman ama salça her yemekte hemen hemen kullanılıyor. Ayrı bir lezzet katıyor. Çok da alışkın olduğumuz bir tat. Fiyatını da söyledim size. Öncü'nün domates salçası. Bunu koyuyorum. Şöyle bir sürpriz ürün göstereyim size. Bu hiç aklımızda yoktu. Ya bunun olabileceğini de düşünmedik biz esasında ama varmış. Böyle bir ürün buralarda da satılıyormuş. Yani bu şey ürün değil. Yani nedir? Türkiye'de üretilmiş olan bir ürün değil. Türk markası da değil daha doğrusu bakın. E, farklı bir marka. Bunların bir kısmı Irak'ta üretilenler var bunlardan. Suriye'de üretilenler var bu ürünlerden. Şu şekilde bir yaprak, yaprak sarması için böyle kavanoza konulmuş. Bunu görünce hemen alalım dedik çünkü özlemiştik yaprak sarmasında. Ne kadarlık bir şey? Ağırlığı ne kadar? Ee, kuru ağırlığı altı yüz. Normal diğer ağırlığı da bin üç yüz elli. Ona göre siz fiyatı karşılaştırırsınız Türkiye ile. Üzerinde yazıyor bakın fiyatı. üç nokta yirmi dokuz sterlin. Bu bizim için sürpriz oldu. Yaprak sarmasını yapıp yiyeceğiz. Özlediğimiz bir lezzet. Bunu yine kenara koyup şuradan devam edelim. Bunda başımıza gelmeyen kalmadı. Videonun sonunda anlatacağım. Şunda. Bu normal bildiğimiz biber turşusu. Burcu'nun. Burcu yine bildiğimiz bir marka. Ne kadarlık bir ürün? iki yüz seksen gramlık bir ürün. Ya bunu bulabiliyorsunuz buradaki marketlerde ama şöyle, hani bizde genelde bu boyutlar ortalama şu olur bakın. Ya da böyle bunun bir tombulu vardır bilirsiniz. Ama buradakinde, yani burada İngiltere'de satılan, İngiltere'de üretilen ürünlerde bu biberler çok çok büyük. Yani neredeyse şu kavanozu kaplayacak şekilde uzunluğunu söylüyorum. Bir de lezzeti böyle acı değil. Hani farklı bir şeyi var, tadı var. Acıdan ziyade normal sanki biberle yapılmış gibi. Çoğunlukla söylüyorum tabii. Yani bunu bulabiliyorsunuz. Ama şu şekilde bir ürün, yani böyle küçük ve acı, hani acı, lezzetini bilirsiniz bunun. Bulmanız biraz bu ürün zor. Şimdi bunun fiyatına bakalım. Bu da iki nokta on dokuz sterlin. Bunu yine şöyle kenara ayırıyorum. Devam edelim. Daha bitmedi ürünlerimiz. Şu bulgurdan bu arada iki tane almışız. İnce bulgurdan. Her zaman bulabildiğimiz bir ürün değil. Bunu anlatmıştım. Kenara koyuyorum.
Gelelim cipse. Ya burada envai çeşit cips var. Yani inanamayacağınız kadar cips çeşidi var İngiltere'de. Her türlüsü var cipsin. Ama bizim alıştığımız tat genelde böyle Lay's'in, Doritos'un vesaire tadıydı. Burada da Doritos aldım. Burada da var Doritos markası. Ama bizim aradığımız lezzet değildi. Hazır bu markete gidince şu cipsi de almak istedim. Normal bildiğimiz cips. Bunun hemen şuradan fiyatına bakayım. Bu bir nokta doksan dokuz sterlin. yüz otuz gramlık bir paket. Yani iki sterlin diyeyim buna. Türkiye'deki cips fiyatlarıyla karşılaştırın. Bunu kenara ayırıyorum. Ankara makarnanın bir ürünü yine. Bakın beş yüz gramlık pakette bu üründe. Şöyle. Ya bunu bulmanız da zor. Burada bu şekilde bunu bulmanız da zor. Bunun fiyatına hemen bakıyorum. Bunun fiyatı da beş yüz gramlık. beş yüz gramın fiyatı bir nokta on dokuz sterlin. Susam. Bunu normal İngiliz marketlerinde bulmanızın imkanı yok susamı. Bu şey ürün değil. Ee, Türk markası bir ürün değil bu ürün. Ne kadarlık bir susam? iki yüz gramlık bir susam. Yani bizde, bizden farklı bir ürün bakın. Dara diye bir şey marka. iki nokta kırk dokuz sterlin iki yüz gramı. Bunu hemen kenara ayırıyorum. Yine bildiğimiz balık kızartmada vesaire kullandığımız mısır unu. Kent markasının bu da. Ne kadar? iki yüz gramlık bir ürün. Şöyle normal bildiğimiz Türkiye'deki ürünün aynısı. Ne kadar fiyatı? bir nokta doksan dokuz sterlin. iki sterlin diyeyim. Ben ufak tefek şey yapabiliriz. E, fiyatlarda farklılık olabilir. Yine Aytaç'ın mısırı. Ne kadarlık bir mısır? bir kiloluk bir mısır. Hemen fiyatına bakayım bunun. sıfır nokta doksan dokuz sterlin. Yani bir sterlin deyin yuvarlayıp. bir kiloluk mısır bir sterlin. Bunu hemen kenara ayırıyorum. Şöyle Öncü'nün nar ekşisi bu da. Ya yine bunu biz salatalarda vesairede çok aradığımız bir lezzet. Türkiye'de de çok kullandığımız bir üründü bu. Burada nar ekşisini diğer marketlerde, İngiltere marketlerinde bulmanızın imkanı yok. Böyle bir lezzeti bilmiyorlar. Bunun hemen fiyatına bakıyorum. Bu burada biraz bence pahalı bir ürün olmuş. Ne kadarlık bir ürün? yedi yüz gramlı üç nokta yirmi dokuz sterlin. Bunu kenara ayırıyorum. Şimdi sırada şunu da göstereyim. Ee, bizim markamız değil bu da. Bu nerede üretilmişti? Romanya'ydı yanlış hatırlamıyorum. Polonya'ymış, evet pardon. Polonya'da üretilen bir ürün. Bu da mısır unu.
Şu şekilde bakın ne kadarlık, dört yüz gramlık bir mısır unu. Bunun fiyatına bakıyorum. sıfır nokta seksen dokuz sterlin bu. Bunu kenara ayırıyorum. Şimdi baharatlara geldik. Ya baharatlar şöyle. Ortalama iki sterlin gibi düşünün. Tek tek fiyata bakıp zaman kaybetmeyeyim ama size buradaki baharatları göstereyim hızlı bir şekilde. Şöyle Bodrum marka. Daha önce de demiştim Bodrum marka çok fazla burada diye. Bodrum'un tatlı toz biberi. Ya buralarda da var bu şekilde. Baharat çeşidi çok fazla hakikaten. Ama lezzeti bizimkini tutmuyor. Bir de hani İngilizceleri bunların biraz farklı. Yani İngilizce biliyoruz ama bu tür ürünlerde biraz İngilizcemiz zayıf. Hani bir şeyler yazmışlar üzerine ama lezzetini de bilmiyorsunuz. Bir denemeniz gerekiyor. Yani kırmızı toz biber gibi çeviriyor aslında. Ama bakıyorsunuz çok farklı bir kırmızı toz biber. Yaptığınız yemeğe de bir lezzet katmıyor. O yüzden biz yine bildiğimiz toz biberi alalım dedik. Şu şekilde. Normal ne kadarlık yüz gramlık paketlerde bunlar. Bunlar o yaklaşık iki sterlin yani. Bundan sonra anlatacaklarım hepsi yaklaşık iki sterlin. Sadece görün diye. Kekik bulmanızın imkanı yok buradaki marketlerde. Çok çok zor ya da öyle söyleyeyim. Büyük marketlerden bahsediyorum. Yine Bodrum marka kırk gramlık bir kekik. iki sterlin yine. Kuru nane. Kuru nane de ne kadarlıkmış bu? elli gramlıkmış. iki sterlin. Ya burada bunu biliyorsunuz, bir videom da var hatta bununla ilgili. Ee, normal saksıda da satıyorlar yani mesela naneyi, maydanozu saksıda da satıyorlar ve saksıda satılan fiyatla normal demet olarak satılan fiyat hemen hemen aynı. Yani isterseniz küçük saksılarda videodan izleyebilirsiniz. Küçük saksılarda satıyorlar. İsterseniz alın. Oradan mesela maydanoz için söylüyorum. Kesin kullanın. Nane için eğer kurutabilirseniz, nasıl kurutacaksınız, güneşi nerede bulacaksınız bilmiyorum İngiltere'de ama yine oralardan o şekilde de satın alabilirsiniz. Ama bu alışkın olduğumuz bir lezzet. Kuru nane birçok yerde kullandığımız bir lezzet. iki sterlin. Karanfil buradaki marketlerde bulmanız çok çok zor. Ne kadarlık bir paketmiş bu? elli gramlık bir paket. Özellikle çayda vesaire biliyorsunuz kullanılıyor. Çok da güzel bir lezzet katıyor. iki sterlin elli gramlık karanfilin paketi. Çörek otu, hamur işini seven bir toplumuz. Çörek otu olmazsa olmaz. Bodrum marka yine çörek otu. Bodrum markanın bana sponsor olması lazım bu videodan sonra. yüz gramlık bir paketi. Bu da yine iki sterlin. Bunu bulmanız da biraz zor buradaki marketlerde denk gelirseniz anca. Yine Bodrum markanın çubuk tarçını. Bağış, özellikle bağışıklık için vesaire bayağı kullandığımız bir ürün bu. Ne kadarmış bu? elli gramlık paketi yine yaklaşık olarak iki sterlin. Şimdi aldıklarımızın hepsi burası. Gördüğünüz tek tek koydum buraya. Tabii bunun yanı sıra şimdi fişi de göstereceğim biraz sonra. Hani hep vardır ya Avrupa'da et ucuz, et ucuz vesaire. Et hakikaten ucuz. Gerçekten ucuz et. Yine biz Kuzu kol aldık marketten. Ya bunu niye söylüyorum? Sen fiyatı bilin, karşılaştırın diye söylüyorum size. Kuzu kolun fiyatı on bir sterlin. Yani kemikli kuzu kol bir kilogramının fiyatı on bir sterlin. Biz on altı sterlinlik bir de orada bütün bütün durur ya böyle, hani bir tanesini seçtik aldık. on altı sterlinlik bir kuzu kolu aldık. Toplamda biz bu ürünlerin tamamına, tabii bir de bunun yanı sıra helva aldık. Onu bu sabah yedik helvayı. bir kırk dokuz. Normal bildiğiniz küçük paketteki helvadan bahsediyorum. Özlediğimiz bir lezzetti. Yani baktığımızda bunların tamamı ufak tefek şeyler de var arada yine aldığımız burada olmayan. Yani sakız vesaire şu bu gibi ufak tefekten kastım o. Toplam biz ne kadar ödemişiz buna? Umarım görünüyordur. yetmiş sterlin ödemişiz. Yani alım gücünden vesaire bahsetmiyorum size. Sadece ürün, aynı ürün Türkiye'de acaba ne kadar? İngiltere'de ne kadar? Şimdi yorumlara lütfen buyurun yazın. Tek tek gösterdim size salçasını, bulgurunu vesairesini tek tek gösterdim. Aynı ürün. Acaba Türkiye'de bu ürünü ne kadar alıyorsunuz? Burada ne kadar? Hem biz kıyaslama imkanımız olmuş olur. Yani biz buraya geleli yaklaşık altı ay oldu. Ben bu ürünleri her hafta farklı fiyata alıyordum Türkiye'de, öyle söyleyeyim. Şu anda biraz fiyattan koptuk aslında Türkiye'deki fiyattan. İngiltere'de yaşayanlardan da şunu istiyorum ben. Ya biz bunları aldık ama biz hala buranın çok böyle acemisiyiz, öyle söyleyeyim size. Yani burada birkaç market var. Gittik oradan aldık. Eğer mesela internetten alışveriş yapılabilecek bir yer varsa benzer ürünleri veya farklı marketleri yine tavsiye ediyorsanız şuradan alın vesaire diye. Ya da ya şunu almışsınız ama o marka burada ürettiği ürün o kadar kaliteli değil gibi yorumlarınız varsa sizleri de yine İngiltere'de yaşayan Türkleri de yorumlara bekliyorum. Şimdi videonun başında söyledim size, şununla ilgili bir macera yaşadık. Yani ben dün bunların hepsini buraya koydum mutfak tezgahının üzerine videosunu çekelim diye. Ya şundan canımız çok istedi, bir tane yiyelim dedik. Şunun arkadaşlar kapağını açarken şuradan içerisinden bir damla yaklaşık bir bir buçuk metre mesafeden benim gözüme sıçradı. Yani bildiğiniz, ya iki saat kıvrandım resmen. Bildiğiniz acı biber turşusunun bir damlası ve direkt gözüme sıçradı. Yani içine girdi gözümün içerisine. Bu videoyu ne şartlar altında çektiğimi <laughs> anlayın diye bunları söylüyorum size. Şimdi bu bir. İkincisi, yeni bir mikrofon almıştım ses daha kaliteli olsun diye. Aslında şarj ettim ama bir tanesini şarj etmemişim. İki mikrofon almıştım. Şarj etmediğim mikrofonla dün çekim yaptım. Yani yaklaşık yirmi dakika, yarım saatlik bir çekim yaptım. Yaptıktan sonra sadece hareketlerin olduğunu, sesin olmadığını fark ettim. Hepsi çöp oldu. Videonun tamamı çöp oldu. Umarım bu şeyde herhangi bir sorun yaşamayız. Videoda herhangi bir sorun yaşamayız.
Bu böyle bir videomuzdu. Hani market videosundan birazcık farklı bir videoydu. Yine buradaki, özellikle buraya gelmek isteyenler için buradaki eğitim sistemi, çocuklar okulda neler yapıyor, ben buraya nasıl geldim, başka ne imkanlar var, nasıl gelebilirsiniz, hangi şartları arıyor burası gelmeniz için. Bunları size tek tek, hatta röportaj da yapmaya çalışacağım farklı buradaki arkadaşlarla, üniversitedeki arkadaşlarla. Onların tecrübelerini yine size aktaracağım. Ya bizim merak ettiğimiz birçok konuyu aslına bakarsanız biz YouTube videolarından öğrendik. Umarım hani böyle merak ettiğiniz konuları da bir nebze olsun cevaplıyoruzdur. Yine başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.